Buyurmaz mıydınız? Ön tarafı kontrol et arada.
Efendim isterseniz yukarı ben...
Burada bekle. İçeride biri varsa ararım. Benden sonra temizlersin ortalığı.
Hala kızgın mısın ya bana? Olimpiyat ateşi sönüyor, senin öfken sönmüyor ha Eyşan.
Alemsin Cengiz. İlla her şey seninle ilgili olacak.
Hani birbirimizden bir şey saklamıyorduk?
Dürüst mü olacağız şimdi? Senle ben.
Evet. Ben senden bir şey saklamıyorum.
Tamam. Dün sabah Ömer'in mezarına gittim.
Tamam. Biz de bir şeyler okuyoruz Bahar Hanım.
Şişenin üstünde yazıyordur.
İyi hayata. Hayallerimizdeki hayata.
Nedir senin hayalindeki hayat?
Adamın yaşadığı hayatı bilmiyoruz. Hayalini nereden bilelim?
Sorunu anlatayım. Yani doğrusunu söylemek gerekirse hayatımda bir gün adam gibi çalışmışlığım yok.
Heh, buna içilir işte.
Üf Cengiz abi. Peki aile? Annem baban hayatta mı?
Hayır. Bir kazada ikisini de kaybettim.
Başın sağ olsun.
Affedersiniz. Ne buldun?
Laptopunun başındayım. Çok vaktim yok. Bunlardan da anlamam pek.
Neymiş? Resimlerini çek.
Özel dosyasına girdim. Bir sürü arşiv var. Notlar almış.
Ne hakkında?
Vay be.
Nedir en büyük hayalin?
Gerçeği mi istiyorsunuz?
Hayır, bize yalan söyle.
Neymiş Ali?
Otel planları.
Benim en büyük hayalim işte şu. Oraya bir otel kuracağım. Hovardalıktan bıktım artık. Bir yer inşa edeceğim. Bu şehrin en büyük otelini. Mükemmel bir cennet kuracağım oraya. İşte benim hayalim de bu.
Demek hayalin o. Çok güzel bir yer. İstanbul'un en güzel oteli olur. Tabii doğru yapılırsa.
Bir ara çizimlerini gösteririm. Fikir verirsin. Kimseye anlatmıyor musun?
Neyi?
Kafanı kurcalayan şeyi.
Anlatacak bir şey yok.
Her zaman anlatacak bir şey vardır. Doğru insanı bulduğunda tabii.
Sen buldun mu?
Ben artık fazla şüpheciyim. Bulsam da bu saatten sonra inanmam artık. Gel senin biraz kafanı dağıtalım.
Bugün zor.
Gel gel. Bak tekneyi bu kolda kontrol ediyorsun. Sağ yaparsan sancak, sol yaparsan iskele. Dene.
<laughs> Yok canım, batarız şimdi.
Bir şey olmaz. İlk adım hep cesaret ister, dene.
Ha.
Cengiz abi, ablam bir şey dedi mi sana Ezel'le ilgili?
Ne gibi?
Bilmem. Biraz keyifsiz sanki. Ezel'den dolayı mı acaba?
Hiç de keyifsiz görünmüyor şimdi.
Bak bu kollarla da motoru kontrol ediyorsun.
Tamam. Ne kadar hızlı gidiyor bu? <laughs>
Benden iyi kullanıyorsun onu.
Atma.
Nasıl? Şimdi daha iyi hissediyor musun?
Hissediyorum.
Amma eğlendiniz, beni unuttunuz vallahi.
Bahar bak, tekneyi ben kullanıyorum.
Fark ettik, fark ettik. Cengiz abi güverteden düştü, haber vereyim dedim.
Kaptan, sizi teknenizde baş başa bırakıyorum. Benim bu güzel bayanla ilgilenmem gerek.
Bırakmayın tek başıma. Ne tarafa gideceğim şimdi ben?
Orasını sen bulacaksın artık. Kolay gelsin.